Geçen gün evde tek başıma oturuyordum, karnım acıktı. Baktım buzlukta da hazır pizzalardan var, hemen fırına attım, dedim şunu 2 dakika iyi vereyim. Onu fırına attıktan sonra da açtım dolaba baktım, içecek bir şey kalmamış. Dedim ki pizza kendi kendine pişe dursun, ben aşağıdan 2 dakika içeceğimi alıp geleyim. Aşağı indim, kolamı aldım, yukarı çıktım, tam içeri gireceğim, anahtarı evde unutmuşum. Oğlum pizza lan fırında pizza anahtar nerede lan? Kapıyı kırayım diye bir tane vurdum, omzum yere düştü. İki tane kredi kartımı paramparça ettim açacağım diye, açılmıyor. Hemen çilingir buldum internetten, dedim abi yetiş lan. Adam dedi tamam hemen geliyorum ama benim kafada neler dönüyor, Allah kahretsin, ev yandı. Evden sıçradı, apartman yandı. Ben burada kiracıyım kesin diyorum, depozitomu geri vermeyecek ev sahibi. Geldi çilingir, abi dedim acele et, ev yanıyor, kokuyu almıyor musun? Açtı kapıyı, ittim adamı, hemen koştum fırını kapatmaya. Fırını çalıştırmamışım. <laughs> Unutmuşum. Anahtarı evde unuttuğum gibi fırını da açmayı unutmuşum. İşi olmadı. Geldim çalıştırdım fırını. Gördün mü bak, salak olduğum için ev yanmadı. Unutkanlık biraz var.